elli beş bin suçlu dışarı salındı. Artık sokaklarda biraz daha dikkatli yürümeniz gerekebilir. on birinci yargı paketiyle bir düzenleme yapıldı. Neydi o düzenleme? Covid döneminde cezaevleri zaten dolu. Hijyen şartlarını zorlamayalım diye bayağı bir kişi serbest bırakılmıştı bir düzenlemeyle. Şimdi dediler ki o düzenleme otuz bir Temmuz'a kadar ceza işleyenlere uygulanıyordu. E bu tarihten sonra hükmü kesinleşenlere uygulanmayınca onlara da uygulayalım dediler. Kardeşim Covid mi kalmış? Neyin uygulaması? Bu basbayağı bir af düzenlemesi. Neden uygulandığını az sonra anlatacağım. Ayrıca ilk etapta elli beş bin kişi yararlanıyor. Sonrasında yüz on beş bin kişi tahliye edilecek. Terör, örgüt üyeliği, cinsel suçlar, deprem yıkım sorumluları bu aftan faydalanamıyor. E madem yasal bir düzenleme, onlar neden faydalanamıyor? Demek ki konu sadece yasal düzenleme değil. Peki konu ne? Bunun birkaç boyutu var. Birincisi tabii ki popülizm, yani oy kaygısı. yüz on beş bin kişi tahliye edilecek. Aileleriyle, yakınlarıyla hesaplarsanız iyi kötü bir oy potansiyeli. Erdoğan döneminde son dokuz senede beş kez infaz affı alıp erkenden suçlular serbest kaldı. Erdoğan hükümeti bunu hep yapıyor. İkinci konu ise cezaevlerinin doluluğu. Türkiye'de herkesi içeri attıkları için yer kalmadı. Cezaevi doluluk oranı yüzde yüz kırk. Avrupa'nın en büyük cezaevi Türkiye durumunda. Türkiye mahpus sayısı bakımından Avrupa Konseyi ülkeleri arasında birinci sıraya yerleşmiş durumda bir süredir. O kadar çok kişiyi içeri atıyorlar ki artık yer kalmadı. Gazeteciler, siyasetçiler, akademisyenler, sanatçılar, basit vatandaşlar. O kadar eften püften konular yüzünden insanlar gözaltına alınıyor ve içeri atılıyor ki yer yok içeride. Yer olmamasının diğer nedeni tabii artan suçlar. Üsküdar Üniversitesi'nden sosyolog Doktor Berat Dağ'a göre iki bin on birde toplam yüz yirmi sekiz bin kişi civarı cezaevine girerken iki bin yirmide bu sayı iki yüz altmış altı bin civarına gelmiş. Yani on yıl içinde suç oranlarında yüzde yüz sekizlik bir artış var. En son rakam bu olduğu için bunu verdim. Zaten siz de topluma bakarak suç oranlarının nasıl arttığını görüyorsunuzdur. Tabii bu bir döngü. Suç oranları arttıkça ve aflar da yanına geldikçe bu birbirini besliyor. Adam suç işliyor, içeri giriyor, afla çıkıyor. E bakıyor ki ulan suç işliyorum, sonra çıkıyorum. E gene suç işlerim. Yani bu sık çıkan aflar toplumda adalet duygusunu yok ediyor. Kimse nasılsa ceza almaz düşüncesi yaygınlaşıyor. E bunu değerlendirmek isteyen de çok kriminal kişi var. Suç izleriz, suç işleriz. Nasılsa sonraki seçim sonrası afla çıkarız diye düşünüyorlar. Bunun ne kadar zararlı olduğunu artık siz düşünün. Af olmamalı. Herkes cezasını çekmeli. Bu sadece infaz konusunda değil. Trafik cezaları, vergi borçları, üniversite afları. <clears throat> Türkiye bir af cenneti. Bunun kaldırılması lazım. Herkes cezası neyse onu çeksin.